Merhaba deniz sever dostlar. Ee, iş yerimize ilk defa gelen Parsun Joy bir nokta iki elektrikli deniz motorumuz. Motoru geldi, yeni ambalajından açtık. Tezgaha koyduk. İşte çalıştırabilmemiz için kontrol edelim dedik. Evet, cihazımızın önce bağlantı soketlerini yerlerine takıyoruz. Zaten yerler belli. İnce ince olana, kalın kalın olana takıyoruz. Şurada on off düğmesinden açıyoruz. Eğer aydınlatma istiyorsak ampul düğmesine basıyoruz. Aydınlatma görüyoruz. Gece karanlıklar için. Fişlerimi takıldıktan sonra ekranımızda böyle bir görüntü görüyoruz. Bu işte batarya durumunu, kullanım süresini vesaire gösteriyor. Daha sonra şu bileklik, emniyet bilekliği, bunu yerine basit bir şekilde oturtuyoruz. Aynı dört zamanlı motorlarda olduğu gibi. Ve şu kumanda kolu ve direksiyon kolundan motorumuzu çevirerekten çalıştırıyoruz. Motorumuz çalışmaya başlıyor. Değişik güç ayarları var. Aynı zamanda tor-, tornistan olayı var. Bu şekilde.